Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail-Filistin Savaşı. İsrail, Hamas'ın başlattığı Aksa Tufanı operasyonu sonrasında Filistin'e başlattığı katliam saldırılarını sürdürüyor. Filistin resmi haber ajansı Vafa'da yer alan haberde, İsrail ordusunun Gazze şeridinin orta kesimindeki El Bureyç mülteci kampında bulunan eve saldırı düzenlediği belirtildi. Cibaliye mülteci kampı yine hedef alındı. İsrail'in Gazze şeridinin kuzeyindeki Cebeliye mülteci kampına düzenlediği hava saldırısında ölü ve yaralıların olduğu bildiriliyor. Katoliklerin ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa Franciscus, Pazar duası mesajında İsrail ve Filistin'de durum ciddi, ateşkesin bozulması üzüntü verici, bu ölüm, yıkım, sefalet anlamına geliyor ifadelerini kullandı. İsrail ordusu, Filistinli sivilleri Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentinde yer alan bazı bölgelerden göç etmeye zorluyor. İsrail ordusunun Gazze şeridine yönelik saldırılarında can kayıpları artarken, İsrail daha önce güvenli yer olduğunu iddia ettiği bölgelerden de sivilleri göçe zorlamaya devam ediyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.